Dün akşam kabine toplantısından sonra açıklamalarıyla birlikte Düzce'de de kademeli olarak normalleşmeye geçiş süreci başlamış oldu. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi virüsle, Düzce halkımızla birlikte, tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu kurum ve kuruluşlarıyla hep birlikte mücadele etmiştik. Normalleşme sürecinde hep birlikte, halkımızla birlikte adım atacağız. Tedbirlerimize devam edeceğiz. Bu normalleşme tamamen eskisi gibi bir normalleşme değil. Tedbirlerimize uymamız lazım. Kapalı alanlarda yine dikkatli olmamız lazım. Bu kurallara riayet ederek, maske, mesafe, so- hijyen kurallarına dikkat ederek normalleşmemizi gerçekleştirmemiz lazım. Kademeli olarak eğer başarılı olmaya devam edersek hep birlikte bu çalışma çerçevesinde kademeli olarak daha da normalleşme sürecine ilerleyebilme şansımız olacak. İnşallah ben bugüne kadar halkımızın göstermiş olduğu gayreti devam ettireceğini ve hep beraber el birliğiyle bu süreçte de başarıyla e, olumlu adımlar atarak ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Peki müdürüm, Düzce'de yüzde on birlik bir artış görüldü. E, bu artışın daha fazla ilerlememesi için neler yapılabilir?
Evet. E, az önce de ifade ettiğim gibi e, en önemli konu kapalı alanlarda toplu olarak e, hareket ettiğimiz zamanlara e, kişi sayısı ve mesafe, maske kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Çok yakın temaslarla virüs bulaşı gerçekleşiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kapalı alanları havalandırmamız lazım e, ve kapalı alanlarda da e, belirli sayılarda, e, belirli sayıların üzerinde bir araya gelmememiz gerekiyor. Bunlara dikkat edersek yüzde on bir gibi gözüküyor artış ama ortalamada birkaç kişiye denk geliyor biliyorsunuz günlük ortalamada. Yine de dikkat etmemiz lazım. Elde etmiş olduğumuz bu güzel normalleşme sürecini bu şekilde sürdürmemiz gerektiğine inanıyorum. inanıyorum.
E, müdürüm peki şu anda Düzce turuncu renkte, yani yüksek riskli grupta.
Evet. Evet.
E, ne kadar zamanda bir e, değerlendirmeler yapılacak bu süreçte?
Haftada bir değerlendirme yapılıyor. Ortalamaları biz günlük de takip ediyoruz. Ee, haftada bir yapılan değerlendirmede e, artış oranımız, almamız gereken tedbirler, bunları kendi aramızda bakıyoruz. Şu anda filyasyon açısından yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Çıkan vakaların etraflarına, yakınlarına, temaslarına, aile bireylerine e, arkadaşlarımız ilgileniyorlar, filyasyon ekiplerimiz. Şu anda e, normalleşme sürecine de yavaş yavaş geçtiğimiz için e, normal diğer e, karantina türü süreçleri ev karantinası şeklinde uygulamaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.